Herkese merhaba. Bugün Jupiter Yengeç burcuna geçiyor ve bir yıl boyunca Yengeç burcunda olacak. Hayatınızda sürprizler nerelerden gelecek? Bolluk bereket nasıl çalışacak? Daha verimli bu bir yılın o bolluk, bereket, güzel sürprizli enerjilerini nasıl kendiniz için güzel kullanabilirsiniz? Daha verimli kullanabilirsiniz? Bilmeden geçmeyin dediğim 3 şey. Birincisi, bir kere Jupiter Yengeç'e bugün geçti. Bir yıl boyunca orada, yani 30 Haziran 2026'ya kadar Yengeç'te olacak. Ama hep deriz, bu tip gezegenler hemen geçti diye bütün şansını hemen akıtmaya başlayacak, hemen çok iyi şeyler getirecek demek yanlış olur. Ama o bir yıl bir süreç olduğu için o süreçte her türlü o şansı size hissettirecektir. Ama Jupiter Yengeç'in iyicil, o böyle güzel güzel çalışma enerjilerinin tam anlamıyla hissetmeye başlayacağımız dönem aslında Temmuz ayında başlıyor. Temmuz 2025'te Jupiter Yengeç'in güzel enerjilerini iyice anlamaya başlarsınız. 2. Jupiter Yengeç'te şöyle çalışır. Sadece bolluk bereketi maddi kazançlar, para pulun çoğalması olarak bakmasak çok iyi olur. Çünkü Jupiter Yengeç'teki özelliklerinden en önemlisi de aslında manevi olarak da insanı zenginleştirmek. Ne demek istiyorum? Hayatınızdaki aradığınız güven konuları, daha fazla güvenmek, şefkatsiz hissettiğiniz yerlerde şefkati bulmak, ailesel konularda daha çok iyileşmenize yarayabilir. Bu ailevi karmik bağlarda dönüşüm olabilir. Kendi içinizdeki travmalarınız, ailesel travmalarınızla ilgili daha çabuk şifanızı bulabileceğiniz kaynaklar yaratabilirsiniz. Evinizdeki huzuru arttırabilirsiniz. Daha huzurlu, daha sakin, daha güvenli yaşayacağınız bir yuva kurabilmenizi sağlayabilir. Aslında Jupiter Yengeç'in en ana mesajı gerçekten güven, şefkat ve bir yuva nasıl olur? O yuvadaki huzuru nasıl yaratabilirsin kısmından çalışıyor. Tabii ki şu da var, bunu da unutmayalım. Doğum haritanızda yengeç eviniz hangisi ise, yani Jupiter hangi evden geçiyorsa, mesela sağlıksa sağlık konularında daha şanslısınız demek. İşte maddi kaynaklarsa, yani paraysa onlarda daha bereketlisiniz demek. Böyle bakmak gerekiyor bir yandan da. 3. Annelik konusu, evlilik konusu, yani şöyle diyeyim, bir ilişkinizi daha çok ciddileştirmek, Kendi içinizdeki, kendi annenizle olan bağınız, çocuklara bakış açınız, kendi işte beslenmediğiniz noktalarda, yani kendi ben bu konularda hep aç bırakıldım ruhen. Ben bu konularda hiçbir zaman görünmedim. Psikolojik anlamda hiç göründüğümü hissetmedim dediğiniz konularda da bir o kadar yardımcı olacak. Bazı yüzleşmeleriniz, iyileşmeleriniz, bu tip kendi içinizde aslında ruhsal olarak da kendinizi aç bıraktığınızı ya da aç bırakıldığınızı hissettiğiniz konularda da çok rahat bu dönem, bu bir yıl çok rahat şifayı bulabilmenizde, kendinize iyi geleni yaratmanızda yardımcı olacaktır. Ve Jupiter Yengeç'in geçişi en çok yarayan burçlar da tabii ki de Yengeç, Balık ve Akrep burçları olacak. Bu kadar. Bye.